Dibimizde lan. Yaman mı o çıkan?
Ben ben.
Lynx'i alacağım.
Mavide. Mavide bana bakıyor. Siz sıkarsanız çok iyi olur.
Ben şu an kimseye adam vuramadım ha, hiçbir şey. Birini vurdum. Birini daha vurdum.
Burada iki kişi, iki kişi, iki kişi. Sizde.
Şuraya girdi. Mermi harcamak istemiyorum. Sisin içinde ölüler var aslında. Sarıda adam var. Onu da vuracağım. Başkası beni vurmazsa onu vururum. Yattı oraya.
Aha M K on dördü varmış.
Vurdum.
Kuşlar.
Vurdum. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Dört kişi falan yerde yatıyor herhalde.
Burada burada. Gelme.
Göremiyorum onu. Onlardan üçü yerde yatıyor sarıda.
Lan beni koru Yamo'yu, beni koru.
Bittiler. Dört kişi indirdim. Oyun sonuna kadar adam vuramayıp. Şuradan hemen şey almam lazım. Adamların lootundan. Sıfır bende şey. İkinci silah yok. Düşürdük lan. Şey yapamadım ya. Mermi alamadım.
Sıkıntı yok kardo. İki kişi kaldı.
Şurada araba var. Arabanın yanında olabilirler.
Burada.
Nerede lan?
Burada. Birini düşürdüm.
E o zaman bir kaldı.
Öldü.
Bir kaldı şu an. Tamamen öldürdüm. Bir kaldı. Yaman'ın vurduğunu vurdum. Kahramanlık yapmayın. İkiye bir öldürür sizi belki. Beraber.
Dur bir dakika, dur dur dur. Sersemletme atıyorum.
Beraber girme girme. Gelsin adam. Yatıyordur o. Canı çok az önünde Barış lan. Bitti bitti.
Nasıl bitti? Biz aldık mı?
Aldık.
Be. Yaman mı vurdu?